Şu anda benim görüntümü alıyor. Ve çok kurnaz arkadaşım beni YouTube'a atacakmış. İzleyenlere şu anda içimden gelen duygularımı dile getirmek isterdim ama nitekim onları yapamıyoruz. Biz şu anda buraya şebeke bağlantısı için geldik. Neyse onu bunu geçelim de biraz risk atalım. <laughs> Teyzeciğim geliyor aman. Yandan şık şık. Deli misin sen? Çekmeye devam et. Bak Hasan arkadaşım. Benim çok sevdiğim bir kız arkadaşım var. Alayı bilsin. Ayşe'yi seviyorum. Ne olursa olsun ben bu kızı alacağım, alacağım, alacağım. Alem inat. O benim her şeyim. Beraber oynayacağız. Aman yandan. Daracık daracık sokaklar, kıvrılırmış sokaklar. Ankara'dan tez gelmiş kızlar burada yasa. Hasan harbiden beni çekiyormuş abicim ya. Çek kardeş. Utanma yok. Şak. Çektin mi babacığım? Yeter değil mi? Buralar bizim şantiyenin arkası. Biz burada depiniyoruz. Ta, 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 ta. Millet şimdi bize bakıp gülüyor. Ah. Yandan. Küçük kız gel beraber oynayalım. Onu da çek. Sen de oynayacak mısın kız? Gel. Hop hop. Kayıkçı. Kayıkçının küreği. Hop hop eder yüreği. Fiday da Ankara'dan fiday da. Peşimi bozdu fiday da. Valla bu cadde ortasında araba alınmıyor arkadaşım. Çekiyor musun beni? Harbiden çekiyor musun? Bak bizi reklam mı edeceksin kardeşim? Doğru söylüyor. Neden böyle yap?